Konya Karapınar'da Harman Yeri yayınımız devam ediyor sevgili seyirciler. Gübretaş'ın Tarla Günleri etkinliğindeyiz. Ee, kurulduğu günden bu yana e, yaklaşık altmış üç yıldır e, Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biri olan, kendi sektöründe de ilk olan her zaman e, Gübretaş altmış üç yıldır en büyük projelere, en büyük yatırımlara ve sosyal sorumluluk projelerine imza atan çok büyük bir şirket. Ee, yanımızda Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Müdürü, aynı zamanda Gübretaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İrfan Güvendi ve e, Gübretaş Genel Müdürü, yeni Genel Müdürümüz Sayın Şükrü Kutlu var. Merhabalar. E, konuşmalarda e, bu etkinlikten, bu deneme tarlasından bahsedildi.
Evet.
E, isterseniz kısaca bir özetleyelim yine.
Ha, tabii, tabii Gübretaş e, her yıl yaklaşık iki yüz bin civarında insanla yüz yüze gelmeye çalışıyor. Binlerce yerde aslında eğitim veriyor.
Hı hı.
Ve bunların bu eğitimin bir parçası olarak da tarla günleri de düzenliyoruz ve hem geliştirdiğimiz yeni ürünleri, e, uyguladığımız tarlalardaki sonuçlarını o bölgedeki çiftçilerimizle, basın mensuplarıyla hem o lokal bölgedekilerle hem de Türkiye'nin tamamındaki çiftçilerimizle duyurmaya çalışıyoruz. Bugün de bu etkinliklerden birisini e, şu an bulunduğumuz Karapınar'da e, gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu patates ve yumru bitkiler için e, kullanılacak yeni bir e, gübre e, oluşturduk ve onun sonuçlarını bugün burada hep birlikte e, görüyoruz, gördük.
Sonuç ne? Başarıya ulaşılmış bir sonuç.
Ve sonuçta herkesi mutlu edecek, bizi de, çiftçiyi de, ülke ekonomisini de e, mutlu edecek bir sonuç görüyoruz ve yani verimlilik, ciddi bir verimlilik artışını e, hep beraber gözlemledik. E, İnşallah hasatın sonucunda bunu çok daha net olarak rakamlarla e, söyleyeceğiz. E, bence güzel bir.
Ortalama burada, ortalama bu bölgede dört bin kilogram e, civarında olan bir e, verim var.
Evet.
Bunu sizin uygulamanızla ve bin iki yüz elli, bin beş yüz, bin yedi yüz civarına çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet. beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz. Evet. Evet. Yani beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz olduğunda yaklaşık işte bin iki yüz, bin üç yüz kilogram daha bir dönem başına, dekar başına e, artış meydana gelecek. Zaten tarımda bizim hep konuştuğumuz şey topraklarımızı artıramayacağımıza göre, e, topraklarımızı büyütemeyeceğimize göre o zaman verimliliği artırmamız lazım.
Kalite, ürünü. Hı hı.
Bizim gayretimiz de bu. Bunun güzel bir örneği bugün.
Ama e, burada e, bizi izleyen izleyicilerimizin, çiftçilerimizin şuna dikkat etmesi lazım. Bu çalışma toprak amenajmanından başlayıp hasata kadar olan süreci değerlendirdiğimizde, değil mi?
Tabii. Kesinlikle.
Ve e, bir de şöyle bir durum var.
Kesinlikle.
Bizim en çok sıkıntımız girdilerdeki maliyetlerimiz.
Doğru.
E, diğer bir özellik de burada e, yapılan girdi, kullanılan girdilerinin de maliyetinin de e, gel-, verime göre daha düşük kalması, değil mi?
Doğru. Şimdi şöyle, yani tabii sonuçta bir ürün üretirken birkaç e, faktör var. Birisi girdi maliyetlerinize dikkat edeceksiniz. İkincisi verim, e, metrekare veriminizi artıracaksınız. Bu hem girdi maliyetlerini azaltmak hem ürettiğiniz ürünün miktarını artırarak bu işi sağlayacağız. İkisini beraber yaptığınızda buna optimizasyon diyoruz. Dilim de dönmedi şimdi. <laughs> Yani optimal bir üretim miktarını yakalamak.
Evet.
E, bunun için e, kesinlikle aradaki fark zaten sizin karlılığınızdır zaten.
O da karlılıktır.
E, ve burada zaten onu yapmış olduk yani.
Gübretaş'ın ilklerinden biri, ilk e, toprak analiz laboratuvarlarının kurulması, öyle değil mi?
Ben size şöyle uzatayım.
E, ilk kurulan ve şu an e, üç ayrı yerde mi toprak analiz laboratuvarı?
Üç ayrı yerde bunu yapıyoruz bölgelere göre.
Üç ayrı yerde var.
Şu anda altı bin noktadan e, toprak alıp bunu laboratuvarlarımızda analiz edip bir data altyapısına kavuşturmuş durumdayız. Bunları kaydediyoruz ve ülkemizin tam bir toprak anatomisini çıkarıyoruz. Bu henüz bitmedi çünkü e, çünkü uzun bir süreç daha devam edecek.
beş milyon bir örnek vardı, değil mi?
Tamamen e, ülkemizi belli kilometrelerle, onar kilometre aralıklarla tamamen yaptığımızda bir harita üzerinde dokunduğunuz noktanın toprağının durumu, kalitesi e, alttaki datadan süzülüp gelecek ve ona göre gübre kullanımı, diğer tarımsal e, şeylerin etkisi ortaya çıkacak.
Yeterli miktarda gübre. Hı hı.
Bugün burada yapılan da şimdi gübrenin tam etkili olabilmesi için kullanılan bitki türü ve toprak yapısının ikisinin birlikte irdelenip hangi bitki türüne, hangi toprakta hangi gübrenin, hangi gübre içeriğinin kullanılmasına karar verilmesiyle oluşuyor.
Zaten Gübretaş da bu çalışmayı yıllardan beri yapıyor.
Tabii tabii yapılan çalışma bu. Şimdi bu bölgede, bu bölgedeki toprak incelendi. Bu topraktaki mineral ve vitamin yönünden eksik olanları ihtiva eden bir gübre kullanıldı. Ve bu Nisan'dan beri burada yakın takip edildi. Sadece toprak gübre değil, ilaçlama da birlikte, yani ne gerekiyorsa bu sağlıklı ve verimli bir ekim için bu neticelendirildi ve bugün çiftçilerimizin huzurunda, basının huzurunda birlikte, noter huzurunda birlikte hasada geçtik.
Noter huzurunda diye. Evet, noter huzurunda. Evet.
Yani ve sökmeye başladık hep beraber, buyurun, ve sökmeye başladı.
Model bir üretim alanı sunuldu burada çiftçilerimize.
Alttaki çıkan yumru, yumruları görmeye başladılar ve belli bir ölçümlemede de bu beş bin beş yüz ile beş bin yedi yüz kilogram arasında dekara bir ciddi bir artış olduğunu hep beraber gözlemledik.
Ciddi bir artış.
Ee, bu bir deneme tarlası ve uygulama alanı. Bizim şimdi patates için Konya'da bu bölgedeki patates için uygun bir gübremiz var. Bunu diğer bölgelerde de bazı değişikliklerle hayata sunuyoruz. Gübretaş'ın yaptığı zaten her ürüne göre bir gübre üretmek nihayetinde. Yani fasulye için ayrı, sebze için ayrı, diğer alanlar için ayrı, buğday için ayrı, mercimek için ayrı. Yani ne isteniyorsa, o gıda ne ihtiva ediyorsa ona göre gübre üretmek ve buna göre verimliliği artırmak. Dolayısıyla paranın boşa tarlaya atılmasına engel olmak. Çünkü ülkemizde bu zamana kadar genel gübreler kullanılıyordu genelde, yani iki üç gübre türü.
N P K ya.
İşte yeşile iyi gelen gübre denmiş ve her üründe kullanılmış. Çiftçimizin gücü buna yetmiş. İşte çok ayrıntılı da çalışılmamış.
Ama o genel gübre her yere hitap etmiyor. İşte bu yapılan çalışmalarla biz özel ürüne, özel bölgede gübre verimi, gübre kullanımı verimi artırmak için yaptığımız bir çalışmaydı bugünkü yapılan.
Bu da çok önemli bir çalışma. Bir başlangıç.
Ve bunun neticesini hep beraber almış olduk.
Evet. Evet.
Tabii bu şu demek, bu şey çok az yanılma olur. Asıl rakam tamamen hasat tamamlanıp terazide tartıldığında çıkan rakam, gerçek rakam o olacak.
O zaman burada olacağız biz Sayın Genel Müdürüm.
İnşallah sonuçları bize de sizlerden de duymak isteriz hep beraber.
Evet. Şimdi e, ben e, direkt e, müsaadenle e, Sayın Türkiye e, Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği e, Genel Müdürü'ne Sayın İrfan Güvendi'ye önemli bir soru sormak istiyorum. Aşağı yukarı bir milyon yüz bin çiftçi kooperatif üyeniz var.
Evet. Evet.
E, on altı bölge birliğiniz var.
Evet.
bin altı yüz yirmi beş birim kooperatifi ve yüz seksen sekiz e, hizmet büronuz var. Personeliniz bir sekiz yüz bin civarında bir personeliniz var. sekiz tane büyük iştirakiniz var. Gübretaş da bunların en büyüklerinden bir tanesi. Ve siz e, bu yapının e, genel müdürü olarak buradasınız.
Evet.
E, Tarsim sigorta ile kırsalda bu kadınlarla ilgili özellikle yaptığınız, işte hayat sigortası ile ilgili yaptığınız, Tarsim sigortası ile ilgili yıllarda bu konuda çalışmalarınız da var. Şimdi ben sizden özetle e, bu yapıyı ve bundan sonra yol haritanızda neler var?
Evet.
E, çünkü çok büyük bir ailesiniz siz. Burada e, sizi izleyen kooperatif üyelerimiz de sizden güzel şeyler duymak istiyor. Bunları lütfen e, Toprak T V aracılığıyla çiftçilerimize, üyelerimize duyurabilir miyiz?
Evet. Teşekkür ediyorum. Tabii siz özetlediniz büyüklüğü ama biz rakamların büyüklüğü değil aslında etkimizin ve sonuç alıcı çabalarımızın büyüklüğüyle aslında övünmek istiyoruz. Onlarla gurur duymak istiyoruz. Ee, bazı tabii açmazlarımız var. Birincisi, Türkiye'de kooperatif denince akla genellikle olumsuzluklar e, geliyor. Ee, ama dünyaya baktığımızda, özellikle Avrupa'ya ve Amerika'ya baktığımızda kooperatifler ekonominin, özellikle tarımsal ekonominin, tarımsal sanayinin lokomotifleri.
Kesinlikle.
Bizim en büyük hedefimiz de tarım kredi kooperatiflerinin Türkiye'de hem kooperatifçilik hareketinin hem de özellikle tarımsal kooperatifçilik hareketinin motor gücü olan bu kurumun toplumla diyaloglarını güçlendirerek kooperatifçiliğin etkinliğini artırmak. Şimdi bugün Avrupa'da birçok tarım ürününün yüzde yetmişleri, seksen hatta yüzde doksanlar oranında kooperatifler kanalıyla e, kontrol edildiğini, pazarlandığını görüyoruz.
Kesinlikle.
Biz istiyoruz ki tarım kredi çiftçinin ihtiyaç duyduğu her yerde olsun. Ee, bu defa genel hedefimiz bu. Ee, bu etkinliği e, sağlamak için tabii ki altyapımızı, insan kaynağımızı, bilgi birikimimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Her yaptığımız işi biz aslında insan kaynağımızla yapıyoruz. İnsanın olmadığı bir işte başarılı olma şansınız yok. İkincisi, örgüt yapımızı gözden geçiriyoruz. Örgüt yapımızın etkinliğini ve verimliliğini artırmaya çalışıyoruz. Bunun için işte gerekli olan hem e, hareketliliği sağlayacak, etkinliği artıracak çabalar gösteriyoruz. İşte araç imkanları sağlıyoruz, e, binalarımızı yeniden elden geçiriyoruz ve teşkilat yapılanmamızda belki kooperatif sayılarıyla şubeler dediğimiz hizmet büroları arasındaki ilişkileri yeniden e, gözden geçiriyoruz. Tabii bu etkinliği artırabilmenin yolu ortaklarımızın kooperatiflere sahiplenmesinin ve etkin bir şekilde bize katkı sağlamaları gerekiyor ve kooperatiflerinden faydalandıklarını görmeleri gerekiyor. Ya o yüzden ortaklarımızla ilişkilerimizi güçlendirecek, bunun işte bugün yaptığımız faaliyetler gibi, bunun gibi diğer faaliyetler, yani onları bilinçlendirecek, eğitecek e, ve ben buna çiftçimizin, ortağımızın hayatına dokunmak, o hayatında bir değişiklik yapan kurum olmak. Yani bizim,
O büyük ailenin bireyi olabildiğini hissetmesi lazım.
evet ve yani burada iyi ki kooperatifim var. Kooperatifim benim hayatımda şunları değiştirdi, şunları değiştiriyor. O olmasaydı ben bugünkü bulunduğum konumdan daha geri bir konumda olacaktım. Ya da kooperatifim beni bugün bulunduğumdan daha ileri bir konuma taşıyacak duygusunu, bilincini ve gerçek, yani gerçekliğini sağlamak gibi bir hedefimiz var. Bu zor bir hedef, bunu biliyorum. <laughs> Çünkü e, bu kadar büyük bir yapıda, bu kadar şube ağının geniş olduğu, bu kadar geniş bir ortak yapısının olduğu bir e, kurumda bunu hemen bugünden yarına yapacağımızı söylemiyoruz. Ama bizim ana hedefimiz ortağımızın, evet, ortağımızın hayatına dokunmak.
Yol haritamız bu. Evet.
Onu değiştirebilmek, onu yönlendirebilmek, onu geliştirebilmek, onu hayvancılık yapıyorsa hayvanlarının verimini artırmak, top, tarımla, bitkisel üretimle uğraşıyorsa toprağına sahip çıkacak çiftçi yapmak ve bu konuda onun hakkını, onun sesini bakanlıktaysa bakanlıkta, meclisteyse mecliste, kamuoyundaysa kamuoyunda, her yerde duyuran bir kurum olmak ve onların sözcüsü olmak istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz.
Peki, e, teşekkür ediyorum.
Gayretimiz şu an o. Estağfurullah.
E, zamanımız da kısıtlı olduğu için birkaç soruyu bir arada e, sormak istiyorum.
Evet.
iki bin on dört yılında, tamam, iki bin on dört
Ben ama e, to, e, sertifikalı tohumlu Sayın Genel Müdürümüze soracağım. O önemli.
Evet, onu alırım.
yılında Gübretaş'ın e, rekor bir sayıya ulaştığını, miktara
Evet.
Evet, evet, evet.
ulaştığını biliyoruz. iki bin on beşteki öngörünüzü e, öğrenmek istiyorum. Bir de üretim tesislerinin e, yurt dışındaki, e, İran'daki yatırım gibi e, Türkiye'nin en büyük yurt dışı sanayi yatırımı diye adlandırılan İran'daki yatırım dışında başka bölgelerde e, böyle bir çalışmanız olacak mı? iki bin on beş e, projeleriniz arasında var mı diye soracağım. Ham madde e, yoğun olan bölgelerde, gübre ham maddesi yoğun olan bölgelerde böyle bir çalışmanız olacak mı diye soracağım. Bir de üretim tesislerinizde artış, üretim miktarınızdaki artıştan bahsetmenizi istiyorum iki bin on beş için.
Şimdi e, şunu öncelikle belirteyim. Biz e, satış miktarında ve üretim miktarında e, şu yedinci ay itibariyle geçen yılın üzerindeyiz.
Öyle mi?
Tabii miktarı, tabii tabii yani her yılları birbirine mukayese ederek gidiyoruz, ayları.
Yıl tamamlanmadan daha.
Dolayısıyla burada bir sorunumuz yok ama Türkiye'nin şu anda genel durumu, dövizin durumunu hepimiz biliyoruz. Tabii bizi etkileyen yönü girdimizin tamamen dövizden oluşuyor olması.
Hı hı.
Bu da tabii bizi miktar olarak e, etkilemiyor. Sadece belki bilançoyla ilgili bazı şeylerde değişiklik olabilir. Onun dışında hiçbir şeyimiz yok. O da geçici. Dövizin, dövize paralel değişen datalar e, değişecek ve dövizdeki düzelme olursa inşallah istikrarla birlikte orada da en ufak bir geçen yıldan geri olma durumu söz konusu olmayacak. Yatırımlarla ilgili İran'daki durumu zaten biliyoruz. İran'ın e, uluslararası toplumla anlaşmasında bazı ilerlemeler oldu. Bu bize bir rahat nefes aldıracak bir durum. Bunu çok yakından takip ediyoruz. Bizim oradaki yatırımımıza değer katacak bir gelişme. Çünkü oradaki yatırım birçok engelle birlikte yürüyor. Bazı sıkıntılarla yürüyor. Bu olursa onların hepsi kalkmış olacak. Bu bizim Gübretaş'ın genel olarak amonyak, azotlu gübreler ihtiyacını çözen, orada bizi rahatlatan bir yatırımdı.
Hı hı. Destekleyen bir yıl.
Tabii tabii ki. Bunun dışında bir de fosfatlı gübrelerle ilgili üzerinde çok yakın çalıştığımız, çok ciddi çalıştığımız gelişmeler olacak var ve takip ediyoruz. Tabii bu uluslararası bir yatırım olduğu için bir anda gerçekleşmiyor. Çok uzun süreçler istiyor ama e, üzerinden hiç geri adım atmadan çok yakın takipteyiz. Umuyoruz ki önümüzdeki günlerde veya yıllarda oralarda iyi bir yatırım gerçekleştirip Türkiye'nin ihtiyacı olan gübrenin fosfat ayağını da rahatlatmış olalım. Orada ciddi bir şekilde devam ediyoruz. Yurt içinde de bazı yeni tesisler, yeni alanlar, yani Gübretaş'ın hem üretim hem ithalat kısmını rahatlatacak yatırımları bir bir hayata geçiriyoruz. Bazı temeller attık şu anda. Bazı depo yatırımlarını geçirdik. Yine Ankan tesisiyle ilgili bazı çalışmalarımız var. Yani Gübretaş bundan sonra altyapısı da daha güçlü, üretim kapasitesi daha yüksek.
Ürün gamı daha geniş.
Zaten ürün, ürün gamı daha geniş. Bahsettiğim gibi yüz seksen adet ürün var. Bunu her gün artırarak gidiyoruz.
Hı hı.
Ve tarım krediyle beraber, tarım kredinin pazar gücüyle beraber gelecekte daha iyi noktalar hedefleyen, sürekli büyüyen bir ivmede ve yeni rekorlar hedefleyerek yoluna devam edecek.
Evet, e, bu şekilde devam ederken e, geçtiğimiz yıl iki bin on dört yılında e, üçüncü Platin Elma e, ödül töreninde sosyal sorumluluk dalındaki ödülü aldınız.
Ben son
Çok önemli bir ödül bu.
Evet. Evet.
E, sosyal sorumluluk projelerinizle, çalışmalarınızla o kadar geniş alana yayılıyor ki işte ziraat mühendisi, e, mühendisliğinde okuyan öğrencilere e, burs vermek, e, Toprak analizi eğitimi vermek çiftçilere, oradan oraya basın
Burs verme. Evet, evet, evet.
Artı çiftçilerimiz telefonla
fotoğraf yarışması düzenlemek gibi
Evet, evet.
ulaşabiliyor.
<laughs>
medyanın tarıma olan ilgisini yoğunlaştırma amaçlı.
Evet, evet, evet.
İlk aklıma gelen bunlar, güzel projeler bunlar. Böyle e, şeyi de var, böyle bir misyonu da var Gübretaş'ın.
Elbette Gübretaş e, bir milyon yüz bin üyesi olan tarım kredi kooperatiflerimizin bir şirketi.
Kadın çiftçilere eğitim verme gibi.
Aslında bir nevi bir kamu şirketi. Dolayısıyla sırf para kazanmak gibi bir ticari gayesi yok.
Hı hı.
Aldığının bir kısmını da bu toplumla paylaşmak, topluma geri döndürmek, çiftçiye yatırım yapmak, çiftçinin önünü açmak için harcıyor. Bu özellikle zirai sosyal sorumluluk projeleri hiç kesintisiz devam ediyor.
Hatıra ormanlarınız var. O çok güzel.
Evet, onları da yaptık. Okullarımız var, inşa ettiği Gübretaş'ın.
Okullar var.
Belki yenileri olacak gelecekte.
Hı hı.
Dolayısıyla sosyal sorumluluğu önemseyen, bunu samimi olarak hayata geçiren ve dediğim gibi Ziraat Fakültesi öğrencilerine burs imkanımız var.
Hı hı.
O uygulamada devam ediyor. Daha daha genişlettik, hatta bir miktar daha artırarak devam ediyor.
Hı hı.
Ve en önemlisi çiftçi eğitimleri ve ziraat mühendisleriyle yaptığımız toplantılar. Bunun da sayısını artırarak devam, devam ediyoruz.
Yüz yüze görüşmeler çok önemli.
Yani biz tabii ki biz toplumdan aldığımızı topluma vermek için gayret içerisindeyiz.
Arazidesiniz yani siz de bizim gibi.
Burada hiç geri adım veya eksiltme gibi bir...
Hem çiftçilerle, arazideki çiftçilerle hem de arazideki ziraat mühendisleriyle sürekli yüz yüze temas içinde olmak, e, girdi üreten, e, çiftçiye girdi üreten bir şirket için çok önemli.
Evet.
Çalışmaları için çok önemli bir fırsat yaratıyor.
Evet.
Evet.
E, sana bırakayım.
Ben Sayın Genel Müdür ve Yönetim Kurulu Başkanı'na da bir son soru sorayım çünkü vakit daraldı.
Evet.
Söylemiştim. E, e, Tarsim'le ilgili bir çalışmadan bilgi alacağım kısaca ve bir de e, buraya da örnek alırsak bu patatesi ve patatesteki kanser, tohumdan kaynaklanan kanser e, hücrelerini veya kanserli tohumu da dikkate alırsak sertifikalı tohumun öneminin ne kadar ortaya çıktığı buradan belli oluyor.
Doğru doğru. Tarsim, evet. Doğru. Doğru.
Bununla ilgili de yine bizi izleyen izleyicilerimize e, neler yapılıyor veya bu konuda neler yapılması gerektiğini lütfen.
Evet. Şimdi Tarsim'i çok önemsiyoruz. Yani tarım sigortalarını ben e, iki bin beşte genel müdür yardımcısıyken de o zaman çok iki bin dört iki bin beş bu kanunun çıkmasında çok büyük çabalarımız oldu. O yüzden kendimi mutlu addediyorum orada emeği olan birisi olarak ve e, son on yıla baktığımızda da bunun artık Türkiye'de iyice oturduğunu ve yaygınlaştığını görüyoruz. E, tabii tarım sigortalarının hala gidecek çok yolu var. Yani tarım kredi burada şu an poliçelerin yüzde ellisini üretiyor.
Hayat sigortası gibi mesela.
Yani yüzde elli poliçeyi biz kesiyoruz mesela. E, bu çok önemlidir tarım kredi olarak. Bunun küçük çiftçiye yayılmasını e, ve bilincin artmasına çok büyük katkı sağlıyoruz ama e, gidecek çok yolumuz var ve bu konuda gayretimiz devam edecek. Ama e, tabii yani yeni e, ve çiftçimizin de bilinçlenmesiyle beraber e, bu iş e, yaygınlaşıyor.
Çünkü henüz çok e, yeni sayılabilecek bir çalışma.
Tabii burada şu hataya düşmemek lazım. Zaman zaman basında sizler de görüyorsunuz. Tarım sigortaları bir zararı e, karşılamak için yapılıyor. Yani bu bir devletin, devlet burada zarar için bir ödeme yapmıyor. Bu prim için ödeme yapıyor baştan. E, o yüzden de sigorta bilincinin oluşması lazım.
Evet.
Sonra bu sigortadan gelen paraların da çiftçinin tekrar üretime dönmesi için zaten bu e, sigorta yaptırılıyor.
Aynen öyle. Yoksa bir hibe değildir veya bir, bir, bir sadaka falan değil yani bunlar.
Bir hibe değil. Evet, bu konuda bazen e, bazen siyasette kullanılabiliyor bunlar. O yüzden düzeltmek için söylüyorum.
Evet.
Ya bunları siyasi argüman haline de getirmemek lazım.
Çok doğru.
Ne muhalefet açısından ne iktidar açısından.
Doğru.
Bu ekonomik bir iş ve ekonomik olarak yürümeli.
Ya iyi, iyi, iyi süzülürse bu bunun mantığı kesinlikle ortaya doğru şeyler çıkıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama bu özellikle sertifikalı tohum konusunu siz de belirttiniz. Bunun altını ben konuşmamda da çizdim. Tekrar tekrar çizmek istiyorum. Türkiye'de sertifikalı tohum kullanımı çok çok önemli. Çiftçimiz burada o yüzde on beş, yüzde yirmi civarında bir e, verimlilik artışını çok net sağlıyor. Bütün ürünlerde bu görülmüştür. Ama patateste bir önemli husus daha var. Eğer patateste sertifikalı tohum kullanılmazsa ya da sertifikalı tohum bulamadım diye gidip hastalıklı bölgelerin ürünleri çiftçilerimiz tarafından işte dilimlenerek kullanılıyor. Sizler de sahada görmüşsünüzdür.
Evet. Evet.
Bu, bunu yaptıkları takdirde hastalıklı bölgelerdeki hastalıklı mikropları ya da şeyleri, virüsleri kendi tarlalarına taşıyorlar.
Tarlasına tekrar.
Korkarız, üzülürüz ki ya sağlam, temiz bölgeler bir müddet sonra bu hastalıklarla karşı karşıya kalır. O bölgedeki çiftçilerimiz de yasak kapsamına girer. Ben hem Konya'daki çiftçilerimize hem Ödemiş'teki, Bolu'daki, bu patates üretimini Afyon'daki bütün çiftçilerimize lütfen patates üretiyorsanız hastalıkları topraklarınıza taşımayın. Ya bu konuda ama o, o verim için belki çok önemli diğerleri ama patates de hastalığı taşıyarak kendi toprağını üretimden çıkartıyor.
Aslında bütün tohumlarda da bunu yapmamız lazım. Sertifikalı tohum kullanmamız gerekiyor. Hasta. Evet. O, o toprağa evet.
Bunun altını mutlaka sizler der gittiğiniz yerde çizin.
Evet.
Bu ülke meselesi çünkü bu e, şahsi mesele değil, tarım kredinin meselesi değil, ülkenin meselesi.
Evet. Evet.
Ben e, teşekkür ediyorum size.
Yoksa daha ben, biz teşekkür ederiz. Yoksa daha fazla beş liraya kadar çıktı biliyorsunuz patates.
<laughs> Aynen öyle.
Çok önemli gıda maddesi.
Evet.
Yani e, çok önemli. E, zamanımız da
Evet,
Tamam.
tükendi.
daraldı. <laughs> Evet.
İzin verirseniz böyle bir iki cümle
Biz sizinle daha sonra bir daha bir
Yo ben burada
yaparız.
program yapalım inşallah.
tabii tabii o zaman şöyle yapalım.
Peki, hemen şöyle, Türkiye'nin çok önemli çünkü üreticiler dışında, üreticiler dışındakilere seslenmek gerekiyor.
Çok kısa alalım çünkü sanırım uçak kalkacak. <laughs> Programı.
Hızlı trenle döneceğiz.
Gelecek,
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet evet. Dilek Hanım.
Türkiye'nin geleceği için, yeni nesiller için tarımın rolünü, o yani tüketicilerin, üreticiler dışındakilerin bilmesi için bir cümle o kadar önemli.
Evet. Ya tarım, zaten bunu hiç söylemeye gerek yok. Ama zaten tarım, bakın tarım sadece üreticinin yaptığı bir faaliyet. Tarım, tarımsal faaliyeti üretici yapıyor ama sonucundan bütün
Tüketici. Evet.
Herkes,
ülke, hatta sadece bir ülke, ülke değil, buraya gelen turistler, hatta ihraç ettiğimiz ülkedeki tüketiciler faydalanıyor. Yani tarım insanlığının, insanlığın varoluş sebebi, hayatiyetini devam ettirme sebebi. O yüzden yani biz üreticinin boyutuyla bakıyoruz. Aslında burada konuştuğumuz tüketicinin sağlıklı ürün
evet.
Evet.
Herkesin bunun farkında olması gerekiyor.
tüketebilmesi. Kesinlikle evet. Bu ülkenin meselesi de.
Evet sayın evet son bir söz de sizden alalım.
Peki.
Yani tarımdan açtınız. Tarım her zaman önemliydi. Geçmişte önemliydi, şimdi önemli. Gelecekte çok daha önemli olacak. Çünkü tarımın teknikleri gelişiyor. Doğal tarım, natural tarım biz kendimiz kullanıyoruz.
Dolayısıyla e, tarım uygun yapmak, e, konuşmamda da belirtmiştim, toprağı artırmak mümkün değil. Dolayısıyla e, mevcut topraktan en iyi verimi en sağlıklı şekilde almak. Hedef bu. Gübretaş'ın hedefinde de bu var. Tarım Kredi Kooperatiflerimizin hedefi de bu yönde ve bilinçli, uygun ve sağlıklı tarım ortamı oluşturmak. Hep beraber bunun için çalışıyoruz. Bu konuşma fırsatlarını verdiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sizi ayakta tuttuk.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bir oldu efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Başka bir programda tekrar sizleri oldu efendim.
İnşallah. Teşekkür
Hadi
Çok teşekkür
ediyoruz.
sağ olun.
ederim
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
İrfan Bey, Şükrü Bey. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet, direkt güneşin altında.
Efendim, Harman Yerinde Konya Karapınar'dan, Akçayazı Köyü'nden seslendik bugün sizleri Gübretaş'ın Tarla Günleri etkinliğinden.
Burada aslında son bir şey kapatmadan burada bu tarla üreticimiz vardı. Tarla sahibinde kısaca bir röportaj alabilir miyiz?
Hı hı.
Bura, buradaydı galiba. Evet. Onu onu unutmak üzereydik. Unutmayalım çünkü tarlasını gel şöyle ortaya. Sizi tanıyalım. Ee, çünkü
Ne zamandan beri Gübretaş'la birlikte bu arazide çalışıyor?
Vallahi Tarım Kredi'den evet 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 Karapınar Akçayazı Köyü'nden Battal Türker çiftçilerinden.
önce tanıyalım sizi. Önce tanıyalım.
Ee, gübre taşı gübre taşı yıllardan beri kullanıyoruz değişik ürünlerimizde. İlk önce ekinle başladık. Yonca, pancar, mısır vesaire. Ama bu yıl ilk defa patates ekmeye kalktık.
Daha önce ekmiyordun değil mi?
Ya hayır hayır ilk senem, patatesde ilk senem. Ee, tedarikçimiz var Tahsin Gündoğdu. Sağ olsun onun sayesinde ekime başladık. Çünkü bakımı çok zor bir iş patates işi. Ee, o mühendisiyle, tohum desteğiyle vesairesiyle destek olunca ektim. Ve ekmeden önce de Gübretaş bir, bir sahada bir yer ayıralım. Orada biz gübremizi deneyelim dedi. Ben de hay hay dedim. Bu, ben zaten Konya Önder Çiftçiler Derneği'nin kurucu üyesiyim. Ve yenilikleri severim. O yönden o, bu bölüme bir o on iki, on üç, on sekiz, on beş gübresini kullandık. Öylelikle
Diğer bölümlere, diğer bölümlere sen kendin mi yaptın?
evet kendim yaptım oralara.
Aradaki fark belli mi şimdi?
Evet belli tabii tabii bayağı bayağı belli.
Ne kadar belli?
Ee, mesela ben ne diyeyim artık e, biz yumru sayısına göre hesaplarsak on üç on dört ile on üç on dört öbür e, on sekiz yirmi arası bu diyelim. Yani tonaj olarak da işte müdür bey söylediği gibi işte dört buçuk tonla beş buçuk ton arasında bir fark olabilir.
Bir on on beş gün sonra hasat olacak. O zaman da daha değil mi? Kesin, kesin belirlenir.
Evet evet tabii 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 o zaman daha kesin net.
Burada bu tarz çalışmalarla ilgili ben son sorumu soruyorum. Senin sorun var mı bilmiyorum direkt. Son, bu çalışmalarla ilgili bizi izleyen izleyicilerimize e, mesaj vermek istersek nasıl mesaj veririz?
Bilinçli bir
Evet.
Bilinçli bir bilinçli üretici olarak e, ilk önce e, ne diyeyim babadan kalma yöntemleri bıraksınlar, araştırmacı olsunlar,
üretici olarak.
Wow. <laughs>
deneyici olsunlar. Ben okul, okuldan beri, ben lise terkim ama okuldan beri deneyiciyim. Deney yapmadan, bir şeyi kanıtlamadan hiçbir konu hakkında fikirde yorum yapmam kesinlikle.
Yorum yapmayın.
Bundan dolayı yani denemeden önce hiçbir şey hakkında karar vermesinler. Her şeye açık olsunlar yani denesinler, en azından denesinler, ondan sonra karar versinler. Ona göre çiftçiliğini yapsınlar. Ya değilse böyle Bizim buradaki laf tabire göre üstün körü gidersek bir yol kat edemeyiz diyorum.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Direkt tamam. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Bundan sonra da zaten e, bu tür denemelere hep açık olacaksın.
Çok sağ olun. İnşallah, inşallah. Her zaman da açayım zaten.
Tamam.
Oldu. Çok sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Oldu.
Sağ olun. Evet, ben kapatmıştım az önce.
Evet Dilek.
Kapanış konuşmamı yapmıştım.
E, ben söz vermiştim çünkü önemliydi bu tarla e, sahibinin bu şekilde olması. Evet.
Kameramanlar bizi çok sevdi galiba.
Evet.
Peki efendim, e, Harman Yeri'nin sonuna geldik bugün de. Başka bir köyde tekrar sizlerle birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.
Evet sevgili izleyiciler, bu tarz yayınlar, e, bu tarz uygulamalar her zaman için e, bilinçlendiriyor ve görsel boyutunu da sizlere sunuyor. O yüzden e, eğer bu tarz kurumlar sizlere böyle bir çalışma yapalım derse, işte biraz önce bu tarlanın sahibi de öyle dedi. E, anadan babadan kalma usuller artık kalmadı. Teknoloji gelişti. Bunları uygulamak lazım. E, biz Toprak T V olarak bu tür çalışmaları sizlere her zaman anında aktarmaya çalışacağız. Evet Dilek, aynı dileklerimle hoşça kalın.
Aynı dileklerimle hoşça kalın.